Hepinize merhaba arkadaşlar. 2026 yılının ilk videosuyla karşınızdayım. Bugünkü konumuz Baba Vanga. Herkesin dilinden düşürmediği, kehanetleriyle adından bahsettiren bir kahin. 2026 için de öngörülerini esirgememiş. Bugün Baba Vanga'nın 2026 yılı için neler öngördüğünden bahsedeceğiz ve bunun hakkında konuşacağız. Baba Vanga kehanetleri. Korku mu, gerçek mi, manipülasyon mu? 2026 yılı bazılarına göre bir kırılma noktası, bazılarına göre ise büyük bir karanlığın başlangıcı. Peki bu korkular nereden geliyor? Ve neden yıllardır aynı isim gündeme geliyor? Baba Vanga. Baba Vanga kimdi? Asıl adıyla Vangelia Pandeva Dimitrova. 1911 doğumlu, Balkan coğrafyasında büyüdü. Genç yaşta bir fırtına sonrasında görme yetisini kaybetti. Körlüğünden sonra gördüğünü iddia ettiği şeyler başladı. Zamanla sıradan askerler, devlet görevlileri ona danışmaya başladı. 1996 yılında 85 yaşında hayatını kaybetti. 2026 için iddia ettiği kehanetler. Tabi bu arada belirtmek isterim, bu kehanetlerin yazılı ve kesin kaynakları yoktur. Şahsen ben bulamadım. Sonradan atfedildiğini düşünüyorum. İddia ettiği kehanetler arasında Avrupa'da büyük bir çözülme, Avrupa Birliği'nin ciddi sarsıntılar yaşayacağı, bazı ülkelerin fiilen parçalanma noktasına geleceği, kitlesel protestoların ve iç huzursuzlukların baş göstereceği yer alıyor. İddiaya göre 2026 tam bir dünya savaşı yılı değil ama sürekli kriz hali, bölgesel çatışmalar, vekalet savaşları, yani barış var gibi ama huzur yok. Kehanetlerin arasında küresel ekonomik sarsıntılar da var. Para sistemlerine güven azalıyor. Bazı ülkelerde ciddi enflasyon baş gösteriyor. İnsanların nakitten uzaklaştığı yer alıyor. Ama dikkat, bence bu kehanetler ekonomik korkuları besleyen bir dil kullanıyor. Ve yine kehanetler arasında insan teknoloji sınırı siliniyor. Baba Vanga'ya atfedilen iddialara göre insanlar teknolojiye bağımlı hale geliyor. Ki bence bunu biz görüyoruz zaten. Kararları makineler veriyor. İnsan iradesi zayıflıyor. Burada kehanet değil, mevcut gidişatın korku hikayesi var. Bana öyle geldi. Evet, doğal afetler ve iklim korkusu. Aşırı sıcaklar, su krizi, bazı bölgelerde göç dalgası. Ama yine soru aynı. Bunu söylemek için kahin mi olmak gerekiyor? En karanlık iddia, insanlığın umudu kırılıyor. İddiaya göre insanlar geleceğe güvenmeyi bırakıyor. Umut yerini korkuya bırakıyor.
Toplumlar daha kolay yönlendirilebilir hale geliyor. Ve işte asıl tehlike burada başlıyor. Bu tür kehanetler insanları pasifleştirir. Zaten olacak algısı yaratır. Gerçek nedenleri sorgulatmaz ve çoğu zaman arka planda yeni sistemler kurulurken insanlar kehanetlerle oyalanır. Komplo teorileri, kehanetler, gizemli figürler. Hepsi gündemi dağıtmak için, bilinci köreltmek için ve korkuyla yönetmek için kullanılabilir. Belki Baba Vanga geleceği görmedi ama insan korkusunu çok iyi yansıttı. Ve asıl tehlike kehanetler değil, kehanetlere teslim olan zihinlerdir. Gelecek onu korkuyla bekleyenlerin değil, bilinçle inşa edenlerin olur. Evet arkadaşlar, her ne kadar böyle kehanetleri duysak da biz umudumuzu yitirmeyelim. Her zaman geleceğin bizlere yeni umutlar getireceğini unutmayalım. Buna benzer içeriklerin gelmesini istiyorsanız kanalıma ücretsiz abone olabilir ve bana destek olabilirsiniz. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle.